Yaşasın! Kardan adamımız bitti sonunda. Çok güzel oldu. Şuna bak, bizden büyük oldu. Ah! Tung tung sahur. Aa! Olamaz, bırak. Hey, bırak onu. Bebek Sonic yardım et. Atlayalım çabuk. Ah! Aa! Hayır, hayır.
Kaydan adamım, onu geri istiyorum, veremem.
Nasıl gireceğiz bebek Sonic buraya? Çabuk girmeye çalışacağım. Girilmiyor. Ne yapacağız?
Buna var ya giyeceğiz oğlum. Bunu döveceğim ben.
Ben de döveceğim. Tung tung sahur. Kart adamımızı niye çalıyorsun lan? Biz onun için o kadar emek verdik.
Hadi lütfen geri alalım.
Tamam hadi gel geri alalım. O zaman sırasıyla gidelim. Büyük ihtimalle Tung Tung Sahur da açılacak diye düşünüyorum.
Tamam Enes amca. İlk olarak hangisine giyelim?
İlk olarak bence Garamaram ya da Lavakka'ya girelim.
Kayam mayam o iş lütfen.
Hadi o zaman birlikte atlayalım. Aha. Nereye geldim lan ben? Oo! Burası çok güzel bebek Sonic. Baksana. Şuradan şöyle koş koş koş. Vay, parkur da çok iyi. Buraya kafamı çarpabilirim ama. Nasıl atlasam şöyle atlayabilirim. Bebek Sonic gel.
Geldim. Bu yaş ne kadar güzel.
Evet çok iyi. Devam et, devam et. Sen oradan mı gidiyorsun? Ben de o zaman bu taraftan gidiyorum. Allah! Düşüyordum az kalsın. Çok kötüydü. Buradan of demirlikli yere kaldım. Ay ben çok korkuyorum. Şu ortadaki elmas çok iyi gözüküyor bu arada. Buraya atlayabilir miyim? Atladım. Vallahi atladım. Uhuhu. Uhuhu. Hoppala yes. İşte bu be. Geçtim burayı. Tamam. Burada ne var? Aa! Garamaram ram ram ram.
Garam mararam raraman mararaman dan
Oo bebek Sonic ne diyor bu?
Enes amca dur bir dakika, kayam mayam kanka. İyi misin sen? Bize saydırma.
Biz sendeniz. Ne istediğini söyle şimdi.
Garam mararam raraman mararaman dan madu dung dung dung.
Enes amca galiba bizden elmasın hepsini kıyıp ona vermemizi istiyor.
Tamam o zaman o iş bizde kanka, ayıpsın. Burada ne var? Sandık. Oo piston. Burada ne var? Bir tane kitap var. Tamam çok iyi. Bu pistonlarla birlikte galiba işimize yarayacak. Alalım, ne olur ne olmaz. Ağaçlar da burada. Evet, ağaçları kırarak başlayalım o zaman. Kıralım hızlı bir şekilde. Bir ve iki tane ağaç lazım. Sonrasında bize hiçbir şeye gerek yok. Bebek Sonic ne yapıyorsun sen? Ne yapıyorsun?
Yiyorum yiyorum elmasları yiyorum. Ne yapacağım?
Yapma, yeme. Aha. Yiyerek öyle mi alınır? Manyak mısın oğlum sen? Yeme. Bir dur bakayım, ye bakayım bir daha.
Yiyeyim mi?
Ye bakalım. Aha. Nasıl lan? Aa, çok garip. Bildiğin kusuyorsun.
Yiyorum böyle, sen hallet.
Tamam sen biraz yiyerek yardım et bana. Ben de şimdi buraya güzel mi güzel bir tane balta yapacağım. Ve sonrasında bu baltayla birlikte taş var mı acaba? Dur bir dakika. Hatta bir dakika, taştan yapayım balta mı? Daha güzel olur, daha hızlı olur. Direkt hatta taştan neden yapıyorum ki ben? Kazma yapacağım ben direkt. Kazmalar bana yeterli olacaktır. Burayı hemen hızlı bir şekilde yapalım. Hop yaptık. Şimdi taşımızı yapacağız. Kazma olarak kır, kır ve kır.
Evet, bakalım kiminki daha hızlı olacak. Benim mi yoksa Bebek Sonic'in mi yaptığı daha hızlı olacak? Sen bütün yaptıklarını Bebek Sonic garam ram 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 ram. Merhaba garam ram ram. Sana versin. Şunu kır. Bir. Bir tane demir bloğumuzu aldık. İkinci nerede? Aha. İkinci gizli bir yerde. Kömürü de buldum. Vay vay vay. İçeride gizli şeyler var. Bakalım. Aha. İkinci. Üçüncü nerede acaba? Üçüncüye de bakalım. Üçüncüyü halen bulamadık. Allah! Of! Burada resmen bir tuzak var. Neyse geçtik burayı da. Bana şimdi fırın lazım. Fırın yapmalıyım. Sonrasında elmas bloklarını kırabiliriz ve hepsini alabiliriz. Hemen hızlı bir şekilde şunları da alalım. Evet. Tamamdır. Şimdi buraya fırınımızı koyalım. Hemen içine de kömürlerimizi koyalım. Çok iyi oldu. Ne yapıyorsun sen, hepsini yiyorsun elmasların, dur.
Ne oldu? Ben çok odaklanmışım ya. Midem bulanıyor biraz.
Oha, tükürüyor resmen. Şuna bak, iğrenç ya. Garam baram ram ram tükürüyor, istersen al elmasları.
Garam mararam raraman mararaman.
Birazcık sinirli gibi. Niye sinirli ki? Allah Allah. Neyse tamam, benim de oldu. Artık elmasları kırabilirim. Şimdi sıra elmasları kırmada. Bakalım kim daha hızlı kırıyor. Ben mi, Bebek Sonic mi? Hızlı bir şekilde kırıyoruz. Evet. Oo, Bebek Sonic ben kırmaya başladım. Galiba seni geçiyorum.
Beni öldürdü kayanmayak. Elmas vermedim diye. Of ya.
<laughs> Ben hepsini alıyorum şu an. Garam baram. Al kankam, canım benim. Hepsi senin olsun. Bak 16, 17, 18. Hepsi senin olsun. Birazcık da bizim olabilir mi? Ya da sen kırabilir misin?
Garam mararam raraman mararaman.
Adamsın kanka sen. Al bakalım. Bence çok güzel oldu. Teşekkür ederim bize böyle şeyler yaptırdığın için. Çok sağ ol. Ha? Vay! Oo! Sağ ol kanka be. Adamsın sen var ya. Bebek Sonic bize çok güzel bir şey verdi lan. Helal olsun lan sana garam baram ram ram ram. Bakalım burada ne varmış? Şöyle girelim. Bu ne? Aa! Aa! Bebek Sonic yardım et. Tuzağa girdim. Bebek Sonic.
Neredesin?
Tuzağa düştüm, tuzağa. Bir tane kapalı evin için. Lan!
Ana. Lan oğlum.
Lan ne yapıyorsun sen, niye geldin buraya? Bebek Sonic geçil şuradan, geçil. Ben buradan çıkarım şimdi. Şunu şöyle koyalım.
Ben kaydım Enes amca.
Dur dur bekle, ilk olarak ben bir deneyeyim de sonrasında sen de gelebilirsin benimle birlikte. Şunu koy. Ana. Bebek Sonic galiba altına.
Dur da bu ne?
Koy. Hadi bakalım bismillah. Haydi inşallah deniyor olacak. Oo! Garam maram ram ram, sakın gelme, sakın gelme. Geçil oradan, geçil. Allah. Hoppala. Geçtim. Yes be. Garam maram sakın düşme. Aa, merdiven varsa niye vermedin kanka ya?
Garam mararam raraman
Geldim geldim. Hadi hadi gidelim buradan.
Teşekkürler Garam Maram. Tekrar görüşürüz. Kendine iyi bak. Vay. Burada da galiba enç basacak. Tamam o zaman. Görüşürüz Garam Maram. İşte çıkmayı başardık Bebek Sonic. Hadi bakalım şimdi hangisine girelim?
Buna girelim, açılmamış.
Açılmamıştır o, yürü yürü. Başkasına girelim. Odun dun dun var. Lavakka var. Sonra ta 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 sahur var. Ta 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 sahura girelim. Eyvallah, sen Garam Maram'dan mı çaldın?
Şu şaka söyleme, tamam mı?
İnşallah anlamaz Bebek Sonic. Atladım. Aha. Burası ne be? Gel Bebek Sonic girelim birlikte. Aa!
Aa! Yakıyor yakıyor yakıyor. Ta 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 sahur, neden böyle bir şey yapıyorsun?
Ta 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 ta.
Nerede? Sesi bir yerden geliyor ama kaçsam.
Sahur.
Ah, orada. Ses son. Aa! Aa! Olamaz. Aa, bebek Sonic kaç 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 kaç. Of, bebek Sonic gitme gitme gitme.
Ne oldu? Ana!
<laughs> Sana dedim. Seni yakar diye kaçayım şuradan. Bakalım. Koş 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 koş. Nerede olduğunu bilmiyorum ta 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 sahur'un. Ama hızlı bir şekilde buraya geçmek istiyorum. Çok korkutucu. <laughs> Allah'ım. Ha? Aa! Bir şey yanıyor yine. Birisi yanıyor. Kaç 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 koş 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 koş. Koş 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 koş. Enes Arslan koş. Enes Arslan koş. Allah, burası yanlış yanmış. Dur bakayım. Aa, tam burası temiz. Koş koş. Dikkatli bir şekilde koşalım. Evet. Yine. Aa! Oh! Oh! Bebek Sonic kaçtım valla.
Yardım et! Yardım et! Yardım et Enes amca.
Bebek Sonic valla kusura bakma. Kaç kaç kaç. Ne buldun oğlum sen?
Vurdum onu ana.
Aa! Aa! Eyvah, kapı kapalı. Dur dur. Ta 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 sahur. Dur lütfen bana zarar verme.
Ta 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 ta.
Al bu elmaslar senin olsun. Lütfen gözün seveyim buradan çıkayım. Ne olur ne olur.
Ta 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 ta. Sahur.
Adamsın sen vallahi adam. Aa! Aa! Bu ne? Ok ya. Tamam bende de blok vardı zaten. İyi, bunu demir kullansam mı? Kullanayım ya. Ne olur ne olmaz, buraya koyulmuş sonuçta. Kullanmazsam ayıp olur. Tamam o zaman kullanalım şunu.
Dur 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 dur, ben de veriyorum, ben de veriyorum. Ben de elmas şeyimi veriyorum, al.
<laughs> Ta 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 sahura bak. Mafya çıktı resmen. Bu da ne ya? Hey! Oha, ellerinde silah var. Ver lan o silahı. Alabilir miyim acaba elindeki o silahı? Eyvah, okum bitti ya. Okum bitti. Gel buraya. Gel buraya. Gel buraya. Bebek Sonic, bunlarla ne yapacağız ya? Silahları alacağız galiba. Yardım etsene bana. Aa, silah gelmedi.
Ana! Niye gelmedi ya?
Bilmiyorum Bebek Sonic ya. Gelsene buraya. Şunları öldüren belki silah düşer. Belki bunlardan bir şey alacağız ha.
Dur bir dakika dur, bekle hallediyorum.
Dur bir dakika, ben şunları şuradan döveyim bence. En mantıklısı olur. Hatta yok ya, odunum kalmamış. Bunları öldürüp belki içinden birazcık hazine alabiliriz. Ya da ne lazımsa, ne varsa. Ne var lan sizin içinizde?
Söyleyemeyiz. Hadi bul.
Öyle mi? Tamam o zaman gel sizi ben güzel bir şekilde döveyim. Sen de gel buraya. Gel bakalım şöyle. Sen. Şşt, sen de gel böyle. Sen de gel. Sen de gel oğlum. Hepiniz gelin lan. Hepinizi döverim ben. Oha. Aa, bir şeyler çıktı. Bir şeyler çıktı. Silah çıktı. Evet, şimdi silahla al bakalım. Aha. Aha. Silah çıkıyor valla. Ta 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 ta. Öldür şunları, öldür. Pardon Bebek Sonic. Geçil oradan Bebek Sonic, geçil.
Ana!
<laughs> Tabii ki bilerek yaptım arkadaşlar. Elmas çıktı, onlar da bana kalsın yani, Bebek Sonic almasın. Hazırız, gidebiliriz şimdi. Hadi geri dönelim. Evet, buradan da çıkmayı başardık. Sıra hangisinde? Bebek Sonic neredesin? Bebek Sonic.
Sevgili günlük. <laughs> Enes amca beni bugün silahla vurdu. Sonra benden özür diyemedi.
Ne yazıyorsun sen orada? Gümlük mü? Günlük mü o?
Evet günlük ne yapacaksın?
Versene versene bir bakayım.
Hayır bu günlük ve yemez kimseye.
Ya hadi ver bak, bir tane elmas vereceğim.
Abi mi?
Evet al. Hadi sen de bana at bakayım. <laughs> Ne yazıyor çok merak ettim. Sevilgi gümlük. <laughs> Enes amca beni bugün sihal ne ya?
Silah silah.
<laughs> Tamam. Ben de özür dilemedi. Enes amca beni almamıyor, üzülüyorum. <laughs> Bebek Sonic ya. Gel gel ben seni öpeyim de geçsin.
Valla.
Gel öpeyim hadi. Hadi gel seninle birlikte devam edelim.
Yaşasın. Sevgili günlük. Enes amca beni bugün öptü.
Lan sonra <laughs> yazarsın gel. Hadi bakalım şimdi sıra seninle hangisine girelim biliyor musun? O din dun dun ma din dun dun dun'a girelim. Hazırsan atla. Bu ne be böyle? Nereye geldik lan biz?
Ana.
Aa! O din dun dun ma din dun dun ne oluyor burada?
Udin din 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 dun, ma din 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 dun.
Ha? Oha! Bebek Sonic ne yapıyorsun sen?
Enes amca korkuyorum neydi?
<laughs> Gördük. Kaç kaç. Dur dur dur. O din dun pardon pardon o çocuk sen boş ver onu. O çocuk.
Udin din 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 dun.
Tamam sana yardım edeceğiz. Ne lazım burada? Bu buton mu bulmamız gerek? Tamam hadi ben şimdi bulurum butonu. İzle. Sen sadece bizi seyret tamam mı? Sen bırak bize bırak.
Enes amca gitti mi?
Gel yardım et bebek Sonic. Buton bulmamız gerek. Yoksa buradan sonsuza dek kurtulamayız. Burada bir sürü buton var. Hepsi de farklı farklı. Altın var, jungle var ama bir dakika. Ben böyle bir yer yapsam odunu gizlerim ya. Kesin gizlerim. Buraya bir yere gizlenmiş olabilir odun. Şuraları şöyle bir kontrol edelim. Ben bu taraf kontrol ediyorum. Bebek Sonic sen o taraf kontrol et. Buralara bakalım. Kesin var ya odunu gizlerim yani. Şuraya bakalım. Buradan şöyle bir bakalım. Buralarda hiçbir şey yok. Gizli bir yer vardır diye düşünüyorum ama belki küçük bir delik de bırakılmış olabilir. O yüzden bilmiyorum. Şurayı tekrar geçelim şöyle. Bir dakikaya. Ah! Bebek Sonic burada bir şey buldum. Gel gel. Ama çok... Bir dakika bu ne ya? Bu neymiş ya? Ona bir bassana.
Ne bu?
Bilmiyorum, geç bir bu çekmem gerek galiba. Çekiyorum bakalım. Ah! Bir ses çıktı. Ah! Yaşasın! Başardık. Ne var içinde? Bakabilir miyim ben de? Çok merak ettim. Ne var ya içinde?
Enes amca bak altın elma.
Bize de versene bebek Sonic ya biraz. Odindun pardon. Odindun'a ver. Hepsi ona ver, ona ver. Biz aramızda paylaş.
Pardon o dindin ay verdim.
Bebek Sonic hepsini. <laughs> Tamam Odindun. Odindun al al birazcık daha verelim.
Paylaşımcı ol ya biz buyduk ya butonu. Aa!
Aa, Odindun tamam ya kanka senin olsun.
Udin din din din.
Cimri bencil. Pis bencil. Sen var ya çok pissin. Kaç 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 bencil. Evet buradan da çıkmayı başardık. Ya yine mi günlük yazıyorsun sen ya?
Evet günlük yazıyorum. Çok iyi bir şey günlük yazmak. Sevgili günlük.
<laughs> Yeter yeter gel. Sonra yine devam edersin. Videodan sonra söz ben senin bütün günün. Bakayım ne yazdı yine. Allah'ım inşallah düzgün bir şey. Sevgili gümlük. Enes amca bugün beni sihalla vurdu. Ha tamam. Enes amca bugün beni öptü. <laughs> Tun tun Odin tung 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 beni bugün öldürdü kötü Odin dun tum tum. <laughs> Al şunu al. Güldürme beni ya. Şu Türkçeni düzelt.
Ne yapayım, ben daha okula gidiyorum.
Tamam, <laughs> birazcık daha dikkatli. Yani dikkat et, derslerin daha iyi olsun.
Tamam, buna ne zaman giyebileceğiz ya?
Bilmiyorum, halen girilmiyor. O zaman kime girmedik? Şuna girmedik, şuna girmedik ve Lirilla Lirilla'ya girmedik. Hadi gel Lirilla Lirilla'ya atlayalım. Aha. Nereye geldim? Burada sandık var. Hemen bir bakalım burada ne varmış. Ana bu ne lan böyle? Burada bir şey var mı acaba? Bakıyorum da şu an hiçbir şey yok gibi.
Enes amca buraya bak, bak burada ne var?
Havuz var. Ne oluyor? Bebek Sonic.
Enes amca lav var, sakın inme.
Oha, görüyorum bir dakika. Şuradan çok minik gözüküyor. Evet arkadaşlar bakın buradan çok minik gözüküyor. Galiba alttaki lav. Tamam bebek Sonic girmiyorum. Burada ne yapacağız bilmiyorum ama bu sandıklar ne işe yarıyor? Allah Allah. Bunlarda bir şeyler mi var? Yoksa burada tabii yukarıda ne var diyor. Yukarıda ne var? Nasıl ya? Yukarıda bir şey mi var? Stop var. Aa! Bebek Sonic gel gel. Yukarıda harbiden bir şey var. Anam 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 anam. Aha atladım valla. Gel bebek Sonic buradan bir yere gidiyor. Ana düştüm ya, görüyor musun? Buradan atla. Buradan atla. Şurada yukarıda bir şey. Allah yine. Sen hile mi yaptın? Hile yapmış arkadaşlar bakın. Şuradan. Aha. Lirilla Lirilla. Dur bekle kanka, seni şimdi kurtaracağız. Bekle. Bebek Sonic ne yapıyorsun?
Uçuyorum.
Yürü Lirilla Lirilla. Ama oğlum nasıl kurtaracağız? Buton falan yok.
Nerede acaba? Burada mı yapacağız?
Buton he var mı? Tamam geliyorum hemen. Aç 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 çabuk çabuk. Hadi inşallah. Yukarıya koysana. Oğlum nereye bakıyorsun?
Yardım et. Ne yapıyorsun ya Enes amca?
Ne oldu? Buton gitmedi inşallah.
Gitti. Ama dur bekle, geri geliyorum.
Geri gel geri gel. Bende aslında varmış ya. Ben buton yapıyorum. Tamam yaptım belki çünkü. Şuraya koy. Oğlum ne yapıyorsun? Şunları bir bırak bırak. Yukarıda bak buton. Oğlum koysana.
Ana.
Allah'ım ya. Gel Rilla Rilla. Gel kankam gel. Seni kurtardık. Yes kurtardık. Bak dikkat et, sakın düşme Rilla Rilla. Şuradan şöyle sana ben bir yol yapayım. Evet süper. Oha. Harbiden helal olsun sana. Vallahi adamın dibisin ya. Seni de kurtardık. Mutluyum vallahi. Mutlu musun?
Lirili larila. Elefant.
Galiba çok mutlu. Tamam hadi görüşürüz. Kendine dikkat et. Al hadi bu taşları da senin olsun. Birazcık da altın elma vereyim. Sakın kimseye bir daha seni tuzağa düşürmesine izin verme. Hadi gel gidelim bebek Sonic. Yaşasın be. Lirilla Lirilla çok mutluydu.
Ben de çok mutluydum.
<laughs> Harbi mi? Tamam. Tung tung sahur acaba açıldı mı? Bebek Sonic bir dene.
Aa!
Aha açılmış. Geliyoruz oğlum tung tung sahur. Şimdi seni var ya. Aha burada bebek Sonic. Ver lan hemen kardan adamımızı. Çabuk. Hemen sökül.
Tung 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 sahur.
Ulan var ya seni öldürürüz bak ha. Biz çok güçlüyüz. Seni yok ederiz. Altın elmamız da var. Aa! Bebek Sonic, bebek Sonic. Oo, çok fazla vuruyor lan. Dikkat et bebek Sonic. Al bakalım şunu. Kenara sıkıştır, kenara sıkıştır. Aynen öyle.
Vuy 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 Enes amca vuy vuy Ödeyecek beni ödeyecek.
Oh, bebek Sonic gerçekten bu da güçlü ha. Oh, aldım aldım aldım, kardan adamımızı aldım. Kardan adamımızı aldım, oyala sen.
Enes amca, Enes amca sana geliyor.
Çabuk çabuk hazineleri çal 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 çal. Ben oyalıyorum onu. Gel lan buraya. Gel lan buraya. Tam bebek Sonic sen de ne. Hop altın elma yiyeyim şöyle. Çal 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 bebek Sonic çal. Geldi geldi geldi. <laughs> Aa, gel, uzak dur lan arkadaşımdan. Aa pardon bebek Sonic, çok pardon.
Çaydım çaydım ben biraz çaydım.
Adamsın sen, adamsın. Oh vallahi ben de şu an kardan adam aldım.
Tung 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 sahur.
Ha, tun tun. Oo, chill bro. Oo, kaç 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 kaç. Bebek Sonic bebek Sonic bebek Sonic çabuk al. Oo, o ne lan? Yere döküldü hepsi. Çal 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 şunlar. Aa, bebek Sonic bebek Sonic. <laughs> Lan, uzak dur lan benden. Uzak dur oğlum. Al silahlarım senin olsun. Bak sana para veriyorum, para veriyorum. Al onları al. <laughs> Tun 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 sahur. Sen böyle kötü bir insan değildin ya. Hani nerede eski dostluk? Hani nerede eski tung tung sahur? Bizim can düşman. Bebek Sonic çal. Nerede bizim de eski dostumuz?
Tung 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 tung
Nerede?
Evet neredesin lan?
tung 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 sahur.
Oo! Ne yaptın oğlum? Bize zarar vermeyecekti. Niye böyle bir şey yaptın?
Ya zarar verdi zaten.
Ama bebek Sonic ya vermeyecekti. Lan oğlum ya ne güzel kendi aramızda tekrardan Tung Tung Sahur'u şimdi tekrar bize düşman olacak ya. Bebek Sonic. Of of. Sen ne yapıyorsun ya? Dur bakayım şu an. Oğlum bu para bitmez lan. Çok iyi. Oy. Oo zengin olduk vallahi. Ben bunu yine bir yerlere bağışlarım bebek Sonic. Sen de bağışla, tamam mı? Bağışlamayı unutma.
Tamam ya ben kışlaya başlayayım.
Kızlara bağışlama. Bir yere bağışla, bir yere.
Ya ne ne?
Of ya. Arkadaşlar ben videomun burada sonuna geliyorum. Çok güzel bir video oldu. Kardan adamımızı tekrardan aldık. Çok mutluyum. Umarım video hoşunuza gitmiştir arkadaşlar. Umarım beğenmişsinizdir. Kendinize çok iyi bakın. Kardan Aa! Kanka! Kardana. Oğlum ne yapıyorsun lan? O hazineyi. Hazineleri alıyor. Kardan adam dur lan. Biz seni yarattık. Gel buraya gel. Arkadaşlar hayır. Gel lan buraya.